Evet. Merhaba arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'nun dün akşamki performansı üzerine çok şey konuşuldu. Konuşuluyor. Daha da konuşulacak gibi görünüyor. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'daki varlığı biz taraftarları huzursuz ediyordu. Oyun tarzından dolayı ediyordu. İşte Marcao ile kapışmasından beri bir antipati oluşmuştu. Sempati de oluşmuştu. Yani Marcao'nun yaptığı savunulacak bir tarafı yok. Affedilir bir şey değil. Zaten gönderildi o da. Ama Kerem Aktürkoğlu genelde yüzü düşük ve huzursuz bir oyuncu olarak görülüyordu Galatasaray camiasında. Şimdi Kerem Aktürkoğlu dün akşam milli takımda 3 gol birden atıp bir de kusursuz bir oyun oynayınca Kerem Aktürkoğlu kusursuz fırtına gibiydi. Çıkarın milli takımdan Kerem Aktürkoğlu'nu, yani maç 0-0 veya 1-0 kaybedeceğiz. Öyle bir durum var ortada. Açık, net. Arda Güler'miş, yok Hakan Çalhan'mış. Bunlar hepsi maalesef etkisiz elemandı. Nitekim Santrfor'da gol pozisyonunda verdiği pas dışında gol noktalarında Kerem'in yaptığı beceriyi gösteremedi. Bu golcü diye oynatılıyor. Düşünebiliyor musunuz bu adam? Peki Kerem Aktürkoğlu neydi? Galatasaraylıların sorunu neydi Kerem Aktürkoğlu'yla? Buna ben de dahilim. Ben Kerem Aktürkoğlu'nun genel olarak oyun tarzı itibarıyla yani bal yapmayan arı gibi görmeye başlamıştım. Özellikle geçen yılın başında bunu Okan Buruk yerini değiştirince Zaha'ya yer bulacağım diye. Ondan sonra Kerem'in ayarları bozuldu, fabrika ayarları. 1, 2, Kerem 30 milyon liraya yeni sözleşme imza atmıştı. 30 milyon liranın euro karşılığı bugünkü kur üzerinden 730 bin euro. Yerine oynatılan adam 8 milyon euro alıyormuş. Ben 7 milyon euro diye biliyordum, 7,5 Zaha. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir dengesizlik var. Şimdi Icardi akıllı, stratejik, politik düşünen bir oyuncu. O 7-0'lık maçta topuk pası verdi, Kerem'e gol attırdı. Kerem'in golcü becerisi olduğunu da biliyor yani. Bunu hissediyor. Kerem'de gol vuruşları var ama gol kaçırdı diye biz eleştiriyoruz. İşte United maçlarında, Bayern Münih maçında, Kopenhag maçında İstanbul'daki sürekli gol kaçırıyor diye eleştirdik. Türkiye'de de performansı düştü. Neden düştü? Sezonun ikinci yarısında rakipler ikili üçlü sıkıştırmayla o alanı kapatıyorlardı. Kerem'in hücum alanını yani. Sol forvet oynuyor Kerem. Bakın sol kanat değil, sol forvet. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Onda da forvetle santrfor arasındaki farkı anlatacağım size. Sol forvetle santrfor aynı şey değil arkadaşlar.
Santrfor, merkez forvet. Oyun şekline göre değişir. 3-4-3 veya 3-5-2 oynayan takımlarda farklı kombinasyonlar vardır. 4-4-2'de farklı vardır. 4-3-3'te farklı vardır. Sol forvet kavramı, sağ forvet ve merkez forvet kavramı sadece 4-3-3 veya 4-2-3-1 gibi böyle ucube sistemlerde uygulanır. 4-2-3-1 ucube bir sistemdir. 4-3-3 normal bir sistem. 4-2-3-1 sol forvet ve sağ forvetin hem orta saha oyuncusu gibi tanımlanmasını gerektirir hem de santrfor gibi, yani iki arada bir derede oyuncular bunlar. Yani ne bu? Orta saha. Kerem bunları yapıyor muydu? Yapıyordu. Başarılı oluyor muydu? Kısmen. Bazı maçlarda zirve yapıyordu, bazı maçlarda dibe düşüyordu. Ama Okan Buruk arkasında durdu, Allah var. Sonra Zaha ile problem yaşamaya başlayınca Okan Buruk oynatma oynatmama derdinden Barış Alper geldi. İkisini de taca attı geçen sezon. Okan Buruk'u da Okan Buruk nereden çıktı? Kerem Aktürkoğlu'nu da Zaha'yı da sol kanadı kendisine ipotekledi ve taraftarın da beğenisini kazandı. Sağ kanat sol kanat oynuyordu Barış Alper. Zaman zaman Kerem tekrar girmeye başladı ama Zaha unutuldu. Adeta unutuldu. Zaha da boş bir oyuncu değil bu arada. Onu da söyleyeyim yani. 10 gol 2 asist yapmış. Takıma alışamıyor çünkü takım oyuncusu değil. O da sol forvet ama tek başına sol forvet. Kerem Aktürkoğlu da öyle tek başına sol forvet. Golcülüğünü ön plana çıkaran ama Icardi ona bir psikoterapi yaptı oyun içinde. Paylaşım yaptı. Bak ben dünyanın sayılı santrforlarından biriyim. Sana pas veririm. Ondan sonra Icardi'nin ilk sezonunda attığı 11 golün asistini Kerem Aktürkoğlu yaptı. Geçen sezon bu asist sayısı 3'te kaldı. Mertens'in falan Icardi'ye daha çok asisti var. Zaha zaten bir ya da iki asist yapmıştır Icardi'ye. Belki de hiç yapmamıştır. Dikkatimi çeken bir şey yok. Zaha kendi dümenine giden bir adam. Ama niye aldınız o zaman? Bakın Zaha'yı göndermek için üste 4,5 milyon euro para vermişler. 3 milyon euroya oynuyor Zaha gitti Olimpik Lyon'da. 4,5 milyon eurosunu biz veriyoruz. Osimhen transferi de İtalyan kulübü ne yapıyor? 11 milyon euro sözleşme ücreti var Osimhen'in. 11 milyon euronun tamamından kurtulmak için Türkiye'ye gönderiyor. Çünkü İtalya ile Türkiye arasında çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması var. İtalya'da Vergi oranı %45. Osimhen 11 milyon eurosundan 4,5 milyon euroyu düşün. 4 milyon 950 bin euroyu düşün pardon. 6 milyon 50 bin euro eline net para geçiyor. Osimhen'le anlaşıyorlar. 6 milyonu Galatasaray veriyor. Osimhen Türkiye'de çalışacağı için o bir sene zarfında İtalyan kulübü de o 4 milyon 950 bin euro vergiyle 6 milyonluk şeyden 6 milyon 50 bin euroluk maliyetten kurtuluyor. Onların karı 11 milyon euro. Galatasaray 6 milyon euro ödüyor. Onun da Türkiye'deki vergi karşılığı 2 milyon 100 bin euro. Yani Galatasaray ayrıca Osimhen için 2 milyon 100 bin euro daha ödeyecek. Vergi dairesine yatıracak. Hangi kulüp ne kadar yatırıyor onu bilmiyorum. Takip edemiyoruz çünkü orada bir kargaşa var. Bir buharlaşma var. Dolayısıyla Osimhen'in Galatasaray maliyeti 8 milyon 100 bin euro. Napoli'nin bu konudaki tasarrufu 11 milyon euro. Tabi zararı daha büyük Napoli'nin. 80-100 milyon euroya satılacak bir oyuncu. Türkiye gibi ikincil piyasalara düşüyor. Yani Türkiye'yi Avrupalı YouTuber'ları dinliyorum şeyden, İngilizler falan özellikle. O kadar iyi İngilizce bildiğim için değil. Altyazı şeyiyle bilgisayardan izliyorum. Çoğu Türkiye'ye gitmesini şaşırıyorlar. Türkiye'de daha kendini geliştirebilir. Evet, Türkiye'de daha kendinizi geliştirebilirsiniz. Türkiye zen öğretisiyle oyuncu ve teknik direktör yetiştirir. Nedir zen öğretisi? Eziyet. Eziyet üstüne yani böyle iki pas hatası yapar oyuncu. Tribünler sosyal medyadan başlar, tribünden başlar, sahaya bir şeyler atar. Rakip veya kendi taraftarı. Negatif taraftarlık Türkiye'de daha yaygın bir şey. Neden? Çünkü Türk insanı sosyoekonomik olarak, bunu hep söylüyorum, ekonomi videolarımda da söylüyorum, fragmentasyona uğramış. Yani kırılmış. Doğru düzgün para kazanmıyor. Doğru düzgün bir yaşam standardı yok. Uçlarda yaşıyor. Maça gideni de işte gelirinin önemli bir kısmını o maça gitmek için ayırıyor. Gitmeyeni sosyal medyada kendini tatmin ediyor. Kendi yapamadığı birçok şeyi oyuncu da görmek istiyor. Kerem Aktürkoğlu da bu şeyin, hırsın kurbanı. Kerem Aktürkoğlu çünkü oradan çıkmış, sıyrılmış. Erzincan'dan Galatasaray'a gelmiş. Fatih Terim'in scoutlarının keşfi ya da aslında Fenerbahçeli olduğunu biliyorum ben Kerem Aktürkoğlu'nun. Doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum. O bilgi. Bunu Galatasaray taraftarı ilk senesinde Fatih Terim az oynattığı için Fatih Terim'i eleştirdi. Ben de eleştirdim. Kerem Aktürkoğlu'ndan çok şey bekliyordum çünkü. Çok büyük beklentilerim vardı. Ama maalesef O kadar süre almadı. Bir çamurlu bir hava maçında gol falan attı böyle bir şeyde Telekom o zamanki adıyla arenada şeyde. Sonradan adı değişti. Telekom Arena'ydı o zamanki adıyla. İşte Rams Park falan o habire değişmeye başladı. İlk geldiği sene sanırım Telekom'du ismi. Kerem Aktürkoğlu taraftarla yıldızını ikinci sezonundan sonra barıştırdı. Yani takımın tek yıldızıydı. O zaman Icardi Macardi yoktu. Avrupa Kupalarında kendini gösteriyordu. Gol atıyordu, asist yapıyordu. Ligde takım sapır sapır döküldüğü için Cicaldau'lar, Morutanlar falan. Bakın transfer süreçleri %100 başarı kazanılan süreçler değildir. Oyuncuların gelişim süreçleri de %100 dik eğri açılı değildir. Böyle gider, böyle iner. Böyle gider, böyle iner. Genel eğilime bakmak gerekir. Bu şekilde giderken yukarı mı gidiyor yoksa böyle gidip aşağı mı kırılıyor? Performans eğrilerinin. Yani performans sporu olduğu için futbol bu çok önemlidir. Biz taraftarlar sabırsızız. Biz taraftarlar sosyal kompleks taşıyoruz. Yani kendi yapamadığımız her şeyi o oyuncuda görmek istiyoruz. Gol mü kaçırıyor? Ulan nasıl kaçırırsın? Sen hayatın boyunca neleri kaçırmışsın? Haberin var mı? Bir kere doğuştan <laughs> yani doğuştan bir şeyleri kaçırıyorsun bu ülkede doğarak. Ha bazı şeyleri de avantajları var. Tabii bu ülkeden daha yani kötü ülkeler var. Mesela Osimhen'in yaşadığı ülke Nijerya. Osimhen çöplükten geliyor. Yani Galatasaray'a gelmiyor. Avrupa'nın zirvesine geliyor. Kerem Aktürkoğlu çöplükten gelmiyor. Belli bir standardımız var bizim. Afrikalı oyuncular için söylüyorum bunu. Bakın Osimhen'in hayatıyla ilgili video seyrettim YouTube'da. Beni çok etkiledi yani. Adam dişiyle tırnağıyla yükselmiş. Kerem mücadelesini yapıyor. Bir orta direk çocuğu Kerem. Aramızdan sıyrılıyor ve kendini gösteriyor ama Galatasaray taraftarı buna ben de dahilim. Bazen ben de çok ağır eleştirdim ama ben eleştirirken şunu söyledim. Kerem'in bu takımdan gitmesi gerekiyor. Peki Kerem nereye gidecek? Ben bir eleştirimde yani olumlu yönü olarak Kerem'i Angel Di Maria ile kıyaslamıştım. Bunu hem Facebook profilimde yazdım hem burada yorum yaptım. Bana güldüler. Ya çöp o çöp, ne Angel Di Maria'sı falan. Bakın arkadaşlar, futbolu bildiğini sanan çok geniş bir kitle var ülkemizde. Bilmiyorlar. Ve cehaletlerini bağırarak çağırarak örtbas etmeye çalışıyorlar. Ben Angel Di Maria ile kıyasladığım zaman Angel Di Maria sağ açık, Kerem Aktürkoğlu hem sol hem sağ açık oynuyordu. Angel Di Maria da sağ açıkta başlayıp sola geçiyor. Solak bir oyuncu. Sağda, sol açıkta oynuyor. Kerem Aktürk'ü de solda başlatıp sağa geçirebiliyorsunuz. Ve Angel Di Maria hangi takımda oynuyordu? Ben Angel Di Maria ile şey yaptığım zaman, bu yorumu yaptığım zaman Benfica.
Benfica bu sezon başında 38 yaşına, 37 yaşını aşan, 38 diyelim, Angel Di Maria'yı ne yaptı? Gönderdi. Arjantin'de bir takıma, orada transfer marketten baktım. Aklımda bile değil takımın ismi. Ama onda bir boşluk oluştu. Kimi alıyorlardı? Kimi düşündüler? İşte Rui Costa, Fatih Terim niye aradı? Kerem Aktürkoğlu için. Oyun tarzını sordu. Ve Angel Di Maria'nın yerine Kerem Aktürkoğlu'nu aldı Benfica. Benle dalga geçenlerin hiçbiri bugün karşımda yok. Ruh oldular, buharlaştılar. Futbol sadece futbol değildir derken ayak oyunudur futbol. İçgüdülerle oynanır, hissiyatlarla oynanır. Ama sahaya yansıyan oyun, o anki enstantanelerdir. Yani bir geometrik plan kurarsınız, oyun bir anda fraktale döner. Fraktal geometri şekilsizdir. Yani kimi zaman dribling atar oyuncu, kimi zaman pas verir, kimi zaman topuk pası verir. Futbol ne kadar beklenmeyeni yaparsanız, hücum için söylüyorum bunu, o kadar şaşırtıcı ve güzelleştiricidir kendini. Örneğin dün Kerem Aktürkoğlu'nun oyunu ilk golde topu alıyor, dönerken çapraza vuruyor. Kim bekliyordu Kerem Aktürkoğlu'ndan o golü? Hiç kimse. Ben dahil. Şaşırdık. Allah Allah. Nasıl gördü? Bakın taraftarın göremediği vuruş açısını buluyor. Ters, arkaya dönük, sırtı dönük alıyor topu. Tabii rakibin de zaafı var burada. Onu da kabul etmemiz lazım. Tutulacak bir oyuncu değil kolay kolay. Kerem'in tarzına alışkın değil çoğu takım çünkü. Türkiye Ligi'nde oynasa o fırsatı vermezler. Çünkü Kerem'in tarzı ezberlenmiş artık. Önünü arkasını kapatırlar. İkinci golü zaten atmıştı Kasımpaşa'ya benzerini falan. Yani spektaküler bir gol. İnanılmaz. Üçüncü golü Arda Güler'in pası. Girip golünü atıyor. Araya dipliyor topu. Bir tane daha atıyor. Bir tane daha atıyor. Yani aslında 5 golü var Kerem'in. Ama ikisi, biri faul, biri offside gerekçesiyle iptal oluyor. O İrfan Can'ın pasına yaptığı koşuyla Arda Güler'in pasına yaptığı koşu aşağı yukarı aynı. Ama pas kalitesi Arda Güler'inki daha iyi. Yerden İrfan Can havadan şendelleyerek veriyor. Zaten İrfan Can'ın pası geçersiz oluyor. İrfan Can pozisyonun atak başlangıcında offside'miş. Neye? Bir de Kerem Aktürkoğlu'nun kontra paslarına bakın. Sağına soluna attı. Ben Angel Di Maria ile Kerem Aktürkoğlu'nu kıyaslarken oyun tarzları itibariyle baktım. Bizim toplumumuz putlaştırdığı için bazı şeyleri kafalarında böyle büyüttükleri için Angel Di Maria'yı da çok fazla büyütüp benim o kıyaslamayı yapmama kabul edemediler. Evet, ülkesi dünya şampiyonu olmuş olabilir. Evet, Avrupa'da çok daha büyük paralar kazanmış olabilir.
Ama yaşlanmış artık. Hangi takımda oynuyor? Benfica. Benfica'nın benim hayatımda çok daha eski bir hikayesi var. Onu ayrıca anlatırım. Geçmişte ya 1975'lerde. Ama buranın konusu değil şimdi. Şunu söylemeye çalışıyorum. Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya Angel Di Maria'nın yerine alındı. Benle o zaman alay edenler bugün diyorlar ki sen de eleştirdin Kerem'i. Eleştirdim. Ama Galatasaray için artık taşınamaz büyük haline geldiğini, Kerem'in de Galatasaray'ı taşıyamadığını artık. Çünkü aradaki ilişki kopmuştu ama bu Okan Buruk'tan kaynaklanmıyor. Okan Buruk'un yediği bitirdiği oyuncu Zaha'dır. Onu söyleyeyim. Yönetimden gelen talimatlar dışında. Külfet olur külfet. Kulübü nasıl külfetlere soktular? Külfet Dursun. Daha bunlar iyi günleri Külfet Dursun'un. Neyse. Kerem şimdi milli takımda coşunca herhalde Portekizli taraftarlar ki Benfica bakın Portekiz'in 3 büyüğünden biridir ama taraftar yoğunluğu ve coşkusu açısından en büyüğüdür. Belki Porto kadar başarılı değildir. Ama Sporting Lisbon, Porto ve Benfica Portekiz'in 3 büyüğünden biridir. Benfica taraftar yoğunluğu ve coşkusu diyorum bakın statları, Luz diye bir statları var, ışık stadı. Kartal uçuruyorlar. Böyle değişik bir takım yani Benfica. Bir şeyi var. Tarzı ve janrı var. O takım başındaki başkan Fatih Terim'i arıyor. Kerem Aktürkoğlu'nu öğreniyor. Şimdi ne kadar mutlu o adam düşünebiliyor musunuz? Kerem de mutlu. Yolu açık olsun. Şansı bol olsun. İnşallah Benfica onu 100 milyon euroya satar. Ne diyeyim, dün akşamki futbola bakarsanız Kerem yoktu sahada, bir Messi vardı. Ne pas hatası yaptı, ne gol vuruşunda yanlış vuruş yaptı. Bütün pozisyonları değerlendirdi hemen hemen. İki tane işte birini kaleci kurtarıyor, birini şey yapıyor. Şimdi Barış Alper'le Kerem'i kıyaslayan bizim taraftarımız oturur iki elini başının arasına alır düşünür. Geçen sezon Barış Alper'in formu yükseldi. Kerem'i o şey yaptı. Out'a attı. Taca attı. Bu Zaha olayından sonra. Evet. Bu sezon ise Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya transfer oldu. Milli takımda coştu. Neden? Çünkü bizden kurtuldu. Bizim vıdı vıdımızdan. Doğru eleştiri yapmayan, böyle IQ'su düşük, fanatizmle böyle şey olmuş, boğulmuş taraftarımızdan. O Erman Özgür'ün lafını hiç unutmuyorum. O da YouTube yorumcusuyken geçen yıl sarf etti bu sözü. Fanatizm IQ'yu düşürür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Fanatik olmayın. Çünkü düşünce sistematiğiniz değişiyor. Böyle bende de oluyor bazen. Benim de IQ'm düşüyor. IQ da dalgalanır yani.
Anlatabiliyor muyum? Kerem Aktürkoğlu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yolu açık olsun. Dediğim gibi inşallah şansı bol olsun ve hem milli takımda hem Portekiz Ligi'nde hem de Avrupa kupalarında başarıyla anılsın. Yani işte Şampiyonlar Ligi'nde golü var falan. Boşuna almadılar. Dediğim gibi emekli olmak üzere olan Angel Di Maria'nın yerine alındı ve ben bunu bir yıl önce konuşmaya başlamıştım. Beni eleştirenlere buradan da duyuruyorum tekrar tekrar. O konuşmamla alay edenlere. Bakın kimin yerine gitti. İyi günler.